Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Türk Halk Müziği Korosu Aralık ayında ikinci konserini verdi.
Hasret çeken gönül.
Büyükşehir Belediyesi'nin bünyesinde kurulan ve ilk kez Ekim ayında dinleyici karşısına çıkan Türk Halk Müziği Korosu, Aralık ayında ikinci kez sahne alarak müzikseverlerin karşısına çıktı. Birbirinden güzel Anadolu ve Türk halk müziğinin nadide parçalarını seslendiren otuz sekiz kişilik koro müzikseverlerden tam not aldı.
Maraş'tan bir haber geldi. Maraş'tan bir haber geldi. Dediler ki Melik öldü. Oy, oy, oy.
Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen konsere vatandaşlar yoğun katılım sağladı.